Kelimeler sihir yaratıyor. Özellikle burada yaş ortalaması yirmi beş yaş ve altı, ben öyle görüyorum. İtirazı olan var mı? E, tamam. Şimdi burada önemli olan kelimelerle doğru oynayabilmek. Mevlana'nın bir lafı vardır. İnsanların nasıl güldüğünden edebini, neye güldüğünden aklını anlarım diyor Hazreti Mevlana. Ve hemen arkasına ekliyor. Ne söylediğiniz değil, nasıl söylediğiniz önemlidir. Ancak karşı tarafa ne duygu yaşattığınız daha da önemlidir. Eğer karşı tarafta doğru iletişim kurarsanız kontrol elinize geçiyor. Şimdi desek ki siyah bir at düşünmeyin dediğimde aklınıza siyah bir at geldi mi? Düşünmeyin diyorum. Çünkü insan bilinçaltı M'leri ve Ma'ları ters algılar. Bir kere hayatımızdan M'leri ve Ma'ları çıkarmak zorundayız. Çocuk yetiştirenler bilirler. Çocuk koşarken yavrum koşma dersin. Çocuk yüzüne gülerek koşmaya devam eder. <laughs> Yavrum yapma dersin. Çocuk yapmaya yine devam eder. Bir yaşından yüz yaşına kadar insanın algısı böyledir. O yüzden bunlara çok dikkat etmek durumundayız.